Basına ve kamuoyuna. 26 Ağustos 1922 sabahı başlayan Büyük Taarruz sadece 5 günde kesin zafere ulaşmış, İngiliz Genelkurmayı'nın Türkler 6 ayda geçebilirlerse büyük başarı olur dediği Yunan tahkimatı 6 saatte darmadağın edilmiş, 4 yıl önce 13 Kasım 1918'de elinde hiçbir yetki ve olanak yokken Kartal çatanası ile İstanbul'u işgal etmiş İtilaf Devletleri zırhlıları arasından Boğaz'ı geçerken yaverine inanılmaz bir kararlılık ve güvenle geldikleri gibi giderler diyen Mustafa Kemal Paşa sözünü tutmuş, bozguna uğrayan emperyalizm maşası Yunan ordusu 31 Ağustos'ta Uşak üzerinden İzmir'e doğru kaçmaya başlamıştı. 1 Eylül sabahı Başkomutanın "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" emrini alan Mehmetçik, dağ bayır 400 kilometre yolu insanüstü bir hızla 9 günde kat ederek işgalcileri 3 yıl önce gururla çıktıkları İzmir'de denize dökmüştü. Yıllar sonra o kutlu günü şöyle anlatıyor Falih Rıfkı Atay. Türk ordusunun bir taarruz savaşına giremeyeceği fikri bizim kuşağımız için değişmez gerçeklerden biriydi. Ordumuzun kahramanlığına bel bağlardık. Fakat onun ancak savunma mucizeleri verebileceğini sanırdık. Rumca gazetelerin haberi ile merakımız biraz azalsa bile kaygımız ateş gibi yanıyordu. Zaman geçtikçe umutsuzluğumuz arttı. Bir iki kasaba alıp durmayı nimet saymaya başlamıştık. Akşamüstü Büyükada'ya gidiyordum. Güverte tıka basa dolu. Türkçe konuşmayanlarda birbirinin sözünü kapan bir sevinç var. Sadece bu sevinç bizi yıkmaya yeterdi. Ne olmuştu diye sormaktan korkuyorduk. Bir fena şey vardı. Kimseye bir şey sormadan onu zihnimizde hafifletmeye uğraşıyorduk. İhtimal durmuştuk. Belki de bir iki noktada gerilemiştik. Ordu bozulmamışsa bundan ne çıkardı? Yunanlar da artık bitkin bir halde değil miydiler? Aşağı yukarı bir uzlaşma yapabilirdik. Bu da elbette Sevr Antlaşması'ndan daha iyi olurdu. Fakat içimizdeki sorunun kimseden aramaya cesaret edemediğimiz cevabı kendiliğinden yayılıverdi. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa bütün karargahı ile beraber esir olmuş. Keder insanları öldürmez derlerse bu söze inanın. Kalp denen şeyin ne dayanıklı bir maddeden yapılmış olduğunu ben o akşamüstü Büyükada vapurunun güvertesinde öğrendim. Türkleri Büyükada Yat Kulübü'nden kovmuşlardı. Ada sokakları çoluk çocuğun çığlıklarıyla geçilmez hale gelmişti. Ölümü bir uyku gibi arayarak sabahı ettik.
İlk vapurun en görünmez köşesine sığınarak iki büklüm köprüye indik. Bütün Türkleri yas içinde bulacağımı sanıyordum. Meğer ne kadar soysuzluğa uğramışız. Acaba sokaktakilerin hepsi şu veya bu Muhipler Cemiyeti üyeleri mi? Bizimkiler utançlarından evlerinde mi kalmışlardı? Bu gülüşler, bu çırpınışlar, bu el sıkışlar neydi? Meğer bütün karargahıyla Başkomutan Mustafa Kemal değil, Yunan Başkomutanı Trikupis esir olmuş. Size kalbin ne kadar dayanıklı bir maddeden yapılmış olduğunu yukarıda söylemeseydim, burada söylerdim. Bir çocuk gibi sıçramaya başladım. Habere, havadise, telgrafa koşuyorum. Yunan ordusunu yok etmişiz. İzmir'e iniyormuşuz. Ben ömrümde hiçbir edebiyat eserinde ordulara ilk hedeflerinin Akdeniz olduğunu bildiren günlük emri okurken duyduğum zevki duymadım. Bu bütün heyecanların üstünde bir heyecan veren, bütün şiirlerin üstünde bir şiirdi. Ne olmuştuk biliyor musunuz? Kurtulmuştuk. Ah Mustafa Kemal, Mustafa Kemal, sana ölünceye kadar o günün sevincini ödeyebilmekten başka bir şey düşünmeyeceğim. Bu satırları dudakları titreyip gözleri nemlenmeden okuyabilenler ne demeli? Yunan komutan ve siyasetçileriyle İngilizler başta bütün dünyanın saygıyla selamlayıp büyüklüğünü teslim ettiği Yunanistan ve İngiltere'de iktidarları devirip kimilerinin siyasi hayatlarını ve hatta yaşamlarını sonlandıran, mazlum milletlere bağımsızlık umudu olan, masa üzerinde çizilen küstü haritaları da Osmanlı'ya kabul ettirilen Türk'ün idam fermanı Sevr'i de çöpe atan, Lozan ve Cumhuriyet yolunu açan Başkumandanlık Meydan Muharebesi zaferini önemsizleştirmeye, unutturmaya çalışan saray soytarıları, çakma tarihçiler ve destekçileri bilmelidirler. Tarih bilimdir, yalanlarla yazılamaz. Bakın ne diyor Nazım Hikmet. Türk köylüsü topraktan öğrenip kitapsız bilendir. Hoca Nasreddin gibi ağlayan, Bayburtlu Zihni gibi gülendir. Ferhat'tır, Kerem'dir ve Keloğlan'dır. Yol görünür onun garip serine, analar, babalar umudu keser, kahpe felek ona eder oyunu. Çarşambayı sel alır, bir yar sever el alır, kanadı kırılır, çöllerde kalır, ölmeden mezara koyarlar onu. O Yunus'u biçaredir, baştan ayağa yaredir, ahu su içer su yerine. Fakat bir kere bir dert anlayan düşmeye görsün önlerine ve bir kere vakti şirip gayrık yeter demesinler. Bunu bir dediler mi İsrafil surunu vurur, mahlukat yerinden durur, toprağın nabzı başlar onun nabızlarında atmaya. Ne kendi nefsini korur, ne düşmanı kayırır, dağları yırtıp ayırır, kayaları kesip yol eyler, ab-ı hayat akıtmaya. Türk ulusu derdini anlayan Mustafa Kemal Paşa Düşünce önüne gayrık yeter demiş, ne kendi nefsini korumuş, ne düşmanı kayırmış, dağları yırtıp ayırmış, kayaları kesip yol eylemiş, ab-ı hayat akıtmış, vatanını kurtarmış, bağımsızlığını kazanmış ve nemiz varsa bağımsız bir devlet kurmuşsak, hür vatandaş olmuşsak, şerefli insanlar gibi dolaşıyorsak, yurdumuzu batının, vicdanımızı ve kafamızı doğunun pençesinden kurtarmışsak, şu denizlere bizim diye bakıyor, bu topraklarda ana bağrının sıcağını duyuyorsak, belki nefes alıyorsak, hepsini, her şeyi 30 Ağustos zaferine borçluyuz dedirtmiştir Falih Rıfkı'ya. Ana bağrının sıcaklığını duyup şerefli insanlar gibi dolaştığımız bu toprağın kadın, erkek ve çocuk on binlerce şehidin kanları ve canlarıyla vatan olduğunu hiç unutmayacağız. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak 30 Ağustos zaferimizin 102. şeref yılında Kemalizmin namus sesini bir sis çanı gibi yurdumuz semalarına asarak yeniden Atatürk Cumhuriyeti'ne ulaşmak azim ve kararlılığımızla Büyük Atatürk'ü, Kuvayi Milliye kahramanlarımızı, Gazi Meclis'in cefakar mebuslarını, şanlı ordumuzu, aziz şehit ve gazilerimizi minnetle, şükranla anıyor, manevi huzurlarında saygıyla eğiliyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Atatürkçü Düşünce Derneği.